Hiç o kadar yorgun uyandınız mı ki güne başlama düşüncesi sanki bir dağa tırmanmak gibi geldi? Ya da belki vücudunuzda garip değişiklikler fark ettiniz. Ancak bunların kendiliğinden düzeleceği umuduyla onları görmezden geldiniz. Bazen bu ince işaretler, özellikle kanser söz konusu olduğunda vücudunuzun erken uyarı sistemi olabilir. Korkutucu olan şey, kanserin çoğu zaman sessizce başlaması ve görmezden geldiğimiz küçük rahatsızlıklar gibi kendini gizlemesidir. Ancak bu erken aşamada tespit edilmesi, basit bir tedavi planı ile çok daha karmaşık bir mücadele arasındaki farkı yaratabilir. Bugün, altta yatan kanser belirtisi olabilecek, sıklıkla gözden kaçan 10 belirtiyi inceleyeceğiz. Bu işaretlerden bazıları sizi şaşırtabilir. Diğerlerini muhtemelen duymuşsunuzdur, ancak kontrol edilmediklerinde ne kadar ciddi olabileceklerinin farkında olmayabilirsiniz. Eğer uyanık kalırsanız ve bir şeyler yolunda gitmediğinde tıbbi yardım alırsanız, kanserin erken evrelerinde teşhis edilmesi ve tam iyileşme şansının büyük ölçüde artırılması. Hatta tiroid kanseri gibi bazı kanser türleri erken teşhis edildiğinde %99 oranında tedavi edilebiliyor. Pankreas kanseri gibi daha agresif formlarda bile erken teşhis tedavi başarısını önemli ölçüde artırabilir. Gelin bu önemli belirtilere tek tek daha yakından bakalım ve her birinin neden dikkatinizi hak ettiğini analiz edelim. Birinci, aşırı ve amansız yorgunluk. Sadece 8 saat uyudum ama sanki hiç uyumamışım gibi hissediyorum. Eğer bu sözleri daha önce söylediyseniz veya düşündüyseniz, yorgunluğun ne kadar yıpratıcı olabileceğini anlayacaksınız. Pazartesi sabahı biraz sersem hissetmekten bahsetmiyoruz, öyle derin bir yorgunluk ki her adımda sanki ıslak betonda yürüyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Bunu sabahın ilk saatlerinde yataktan ayaklarınızı çıkardığınızda fark edebilirsiniz veya daha önce kolay olan birkaç merdiven çıktıktan sonra nefes nefese kaldığınızı görebilirsiniz. Bu tür yorgunluğun birçok nedeni olabilir. Bu durum, kırmızı kan hücrelerinin dokulara yeterli oksijen sağlayamamasıyla oluşan bir durum olan anemi ile ilişkili olabilir. Bu durumda soluk cilt, zayıf tırnaklar, incelmiş saçlar ve hatta çarpıntı gibi başka değişiklikler de fark edebilirsiniz. Tiroid dengesizliğinin, kan şekeri dalgalanmalarının veya başka bir metabolik rahatsızlığın belirtisi de olabilir. Ancak aşırı yorgunluğun bir sohbette özellikle neden önemli olduğunu açıklayalım kanser hakkında. Bazı kanser hücrelerinin büyümesi için çok fazla enerjiye ihtiyaç vardır. Bu enerjinin bir yerden, yani vücudunuzun rezervlerinden gelmesi gerekiyor ki bu da sizi kalıcı olarak bitkin bırakıyor.
Enerji seviyelerinizde ani bir değişiklik fark ederseniz veya bir şekilde yorgun hissederseniz, günlük aktivitelerinize uymayan bir durumla karşılaşırsanız bir sağlık uzmanıyla görüşmeyi düşünebilirsiniz. Yorgunluğun nedeninin erken tespiti, ister kolayca tedavi edilebilen bir tiroid rahatsızlığı olsun, isterse daha ciddi bir durum olsun, büyük fark yaratabilir. İkinci olağandışı kanama ve beklenmeyen kan pıhtıları. Kanser bazen sessiz bir hastalık olarak anılır. Ancak dinlemeyi biliyorsanız aslında oldukça gürültülü olabilir. Beklenmedik bir şekilde kanama güçlü bir uyarı işaretidir. Dışkınızda parlak kırmızı veya koyu ve katran gibi görünen kan görebilirsiniz. Melena olarak bilinen bir durum. Ayrıca idrarınızda kan fark edebilir veya beklenmedik şekilde kan tükürebilirsiniz. Olağan dışı görünen sürekli burun kanamaları bile tıbbi incelemeyi gerektirebilir. Bunun nedeni, tümörlerin büyüdükçe yakın dokulara ve kan damarlarına zarar verebilmesi ve sıklıkla kanamaya yol açabilmesidir. Öte yandan ortaya çıkabilecek bir diğer dolaşım sorunu da kan pıhtıları trombozdur. Tümörler bazen kanın pıhtılaşmasını kolaylaştıran maddeler üretirler. Klasik senaryo, herhangi bir komplikasyon olmaksızın bacakta derin ven trombozu, DVT oluşmasıdır. Yakın zamanda geçirilmiş bir ameliyat, alçıyla hareketsiz kalma veya uzun süreli yatak istirahati gibi açıklayıcı bilgiler. Ansızın pıhtı oluşursa, doktorunuzdan kanser de dahil olmak üzere diğer olası nedenleri araştırmasını istemeniz iyi bir fikirdir. Pıhtılar akciğerlere göç ederek pulmoner embolilere neden olabilir ve bu durum hızlı bir şekilde tedavi edilmezse ölümcül olabilir. Hatta bazı insanlar kanserin ilerlemesine fırsat vermeden bu komplikasyonlara yenik düşüyor. Dolayısıyla açıklanamayan kanama veya sebepsiz pıhtı olsun, dolaşım uyarı sinyallerini göz ardı etmeyin. Üçüncü cilt değişiklikleri, benler, renk ve doku. Cilt kanseri, dünya çapında en yaygın kanser türlerinden biridir. Ancak birçok kişi erken teşhisin ve yakalamanın kolay olduğunu varsayar. Ancak durum her zaman böyle değildir. Melanom gibi bazı formlar aldatıcı derecede saldırgan olabilir. Güneş kreminizi ne kadar dikkatli kullanırsanız kullanın, benlerinize de dikkat etmeyi unutmayın. Ani büyümelere, çok sayıda renk değişimine, düzensiz kenarlara, kaşıntıya veya kanamaya dikkat edin.
Bir zamanlar düz olan bir ben kabarık hale gelebilir veya daha önce küçük olan bir nokta tek tip renkte olan bu bitki kahverengi, siyah, kırmızı, hatta beyazın birçok tonunu geliştirebilir. Benler için kural olarak ABCDE kontrol listesi şöyledir. Asimetri, düzensiz kenar, renk farklılıkları, silgiden daha büyük çap ve zaman içinde evrim veya değişim. Bu kategorilerde belirgin bir sapma varsa doktora başvurulmalıdır. Cilt sorunları için genellikle gidilecek uzman dermatolog olsa da birçok birincil bakım doktoru ön değerlendirmeleri yapmak üzere eğitilmiştir ve gerektiğinde sizi bir dermatoloğa yönlendirebilir. Önemli olan gecikmemek. Melanom ve diğer cilt kanserleri erken teşhis edildiğinde çok daha iyi bir prognoza sahiptir. Dördüncü, açıklanamayan kilo kaybı. Son zamanlarda tartıya çıktığınızda 6 aylık bir süre içerisinde hiçbir çaba sarf etmeden vücut ağırlığınızın %10 veya daha fazlasını kaybettiğinizi fark ettiniz mi? Eğer öyleyse neden diye sormanın zamanı geldi. İstenmeyen kilo kaybı birçok sorunla ilişkili olabilir, metabolik durumlardan diyabet veya hipertiroidizm gibi paraziter enfeksiyonlara kadar. Ama aynı zamanda kanserin de bilinen bir uyarı işaretidir. Kanser hücreleri, kalorileri ve besinleri endişe verici bir hızla emebiliyor. Hatta vücudunuzun metabolizmasını bile değiştirebilir ve iştahınızı azaltarak yemeğe olan ilginizi kaybetmenize neden olabilir. Bunu strese veya son zamanlardaki yoğun programa bağlayabilirsiniz. Ancak beslenme düzeninizi veya egzersiz rutininizi değiştirmeden beden ölçülerinizde azalma oluyorsa doktorunuzla görüşmenizde fayda var. Eğer sebep tiroid probleminden veya bazı kronik enfeksiyonlar gibi daha az bilinen bir rahatsızlıktan kaynaklanıyorsa hemen tedavi ettirmek isteyeceksiniz. Ve eğer kanser gibi daha ciddi bir durum söz konusuysa erken müdahale hayatınızı kurtarabilir. Beşinci, şişmiş veya genişlemiş lenf düğümleri. Eğer daha önce boğaz ağrısı veya grip geçirdiyseniz, çenenizin altında veya boynunuzda küçük, hassas şişlikler hissettiğinizi hatırlayabilirsiniz. Enfeksiyonlarla mücadelede temel rolü olan lenf düğümleridir. Vücut bakteri veya virüs tespit ettiğinde bu düğümler savunma hücreleri üreterek iltihaplanabilir. Bu kendi başına gayet normaldir. Kasık veya boyun bölgesinde enfeksiyona dair herhangi bir belirti yoksa daha detaylı araştırma zamanı gelmiş demektir. Özellikle lenfoma veya lösemi gibi kanla ilgili kanserler sıklıkla lenf düğümlerinin büyümesine neden olabilir.
Ayrıca katı tümörler lenf sistemine yayılarak benzer iltihaplanmalara neden olabilir. Birçok durum lenf düğümlerinin büyümesine neden olabilse de, örneğin hafif enfeksiyonlar bazen uzun süreli iltihaplanmaya neden olabilir. İltihabın kendiliğinden geçmesini beklemektense kanseri erken bir aşamada elemek daha güvenlidir. 6. İlerleyen veya artan ağrı. Hepimiz zaman zaman baş ağrısı veya kas ağrısı yaşamışızdır. Bunun genellikle basit bir nedeni vardır. Uyku eksikliği, stres veya aşırı efor. Ancak alarm zillerini çalması gereken belirli bir ağrı türü vardır. Günler, haftalar veya aylar geçtikçe giderek kötüleşen ilerleyici ağrı. Hafif bir baş ağrısı olarak başlayabilir ve bunu reçetesiz satılan bir hap ile giderebilirsiniz. Ancak kısa süre sonra normalden daha fazla ilaç almaya başlar ve günlük işlerini yapmakta zorluk çekmeye başlar. Bazen inatçı baş ağrıları veya diğer kronik ağrılar beyin tümörünün veya sinirleri etkileyen diğer kanserlerin belirtisi olabilir. Aynı şekilde artan karın ağrısı mide, bağırsak veya diğer organlarda büyüyen bir tümörün habercisi olabilir. Önemli olan rahatsızlığın normal seyrinin dışına çıkıp çıkmadığıdır. Ağrı seviyesi artmaya devam ediyorsa ve bilinen bir yaralanma veya rahatsızlık gibi net bir açıklama yoksa, bunu doktora görünmeniz için nedenler listenizin en başına koyun. Erken test ve görüntüleme değerlendirmeleri ciddi sorunların daha erken tespit edilmesini sağlayabilir. 7. Bağırsak alışkanlıklarında değişiklikler ve yutma zorluğu. Bağırsak alışkanlıkları, sindirim sistemi genel sağlığın güçlü bir göstergesidir. Örneğin, normalde günde bir kez bağırsak hareketi yapıyorsanız ve aniden haftada sadece 2 kez bağırsak hareketi yapmaya başlıyorsanız, bu önemli bir değişikliktir. Bunun tam tersi olan atipik ishal de endişe vericidir. Dışkının renginde veya kıvamında değişiklikler, özellikle de kanla birlikte görüldüğünde ise dünyada giderek yaygınlaşan kolorektal kanserin habercisi olabiliyor. Doktorunuzla yapacağınız önemli bir görüşmeyi utancın geciktirmesine izin vermeyin. Ciddi bir şeyden şüphelenirlerse kolonoskopi önerebilirler. Evet, kolonoskopi fikri göz korkutucu olabilir ancak hayat kurtarabilecek hayati bir testtir. Dışkıda kan testleri faydalıdır. Ancak kolonoskopinin sağladığı daha derinlemesine incelemenin yerini tutmaz. Yutma güçlüğü, katı bir gıdayı yutarken hafif bir rahatsızlık hissettiğinizi düşünün.
Zamanla, bir zamanlar küçük bir engel olan şey o kadar büyük bir engel haline gelir ki tüm öğünlerinizi karıştırmak veya çoğunlukla sıvı bir diyete geçmek zorunda kalırsınız. Bu durum boğazınızda, yemek borunuzda veya üst sindirim sisteminizde bir tümör olduğunu gösterebilir. Kanser kaynaklı yutma sorunları genellikle ilk olarak katı gıdalarla ortaya çıkar. Buna karşılık nörolojik bozukluklar, örneğin felç sonucu oluşanlar, genellikle katı yiyeceklerden ziyade sıvıları yutma yeteneğini etkiler. Hangi besinlerin sizde en çok sorun yarattığını yazarsanız, doktorunuzun olası nedenlere odaklanmasına yardımcı olabilirsiniz. Tüm bu belirtilerde olduğu gibi ne kadar erken harekete geçerseniz, ciddi bir rahatsızlıkla başa çıkma şansınız o kadar artar. 8. Sürekli mide bulantısı ve kusma. Şüpheli bir yemekten sonra ara sıra mide bulantısı hissetmek bir şeydir. Ancak sürekli mide bulantısı veya sık sık kusma atakları yaşanıyorsa asıl nedene inmek gerekir. Bazı kanser türleri sindirim sistemini tahriş eden ve sürekli mide bulantısına neden olan maddeler salgılar. Kimyasal açıdan vücudunuz bir tümörün yarattığı metabolik değişikliklere veya hormonal dengesizliklere tepki veriyor olabilir. İştahınızın da önemli ölçüde azaldığını fark edebilirsiniz. Diğer hastalıklarda benzer semptomlara ülser, gıda intoleransı veya strese bağlı sindirim sorunları gibi daha ciddi durumların, örneğin kanserin ekarte edilebilmesi için sürekli mide bulantısı yaşanması durumunda araştırma yapılması önerilir. 9. Büyüyen nodüller veya yumrular, özellikle tiroidde. Eğer cildinizin altında küçük, sert bir bölge hissettiyseniz, bunu bir yumru olarak değerlendirip görmezden gelmiş olabilirsiniz. Tüm nodüller kötü huylu değildir. Birçoğu sadece iyi huylu büyümelerdir. Bu durum özellikle boynun ön kısmında bulunan tiroid bezi için geçerlidir. Tiroid nodülleri oldukça yaygındır ve büyük çoğunluğunun zararsız olduğu ortaya çıkar. Ancak tiroid kanseri tanısı son 20 yılda artış gösteriyor ve bu bölgedeki kalıcı kitleleri göz ardı etmemek önemli. Hızlı bir tarama veya ultrason genellikle daha fazla teste gerek olup olmadığını netleştirebilir. Tiroid kanserinin en dikkat çekici yanı, erken teşhis edildiğinde %99'un üzerinde iyileşme oranına sahip olmasıdır.
Bu yüksek rakam, farkındalığın ve zamanında müdahalenin ne kadar önemli olduğunun kanıtıdır. Ayrıca vücudun diğer bölgelerinde de kitleler ortaya çıkabilir. Örneğin memede, testislerde veya koltuk altında kitleler. Boyut veya büyümedeki herhangi bir artış nerede olursa olsun, özellikle boyut değiştiriyorsa veya ağrılı hale geliyorsa dikkat edilmelidir. Kitlelerin çoğu kansere dönüşmez. Ancak eğer öyleyse, mümkün olan en erken zamanda tespit edilmesi genellikle daha kolay tedavi ve çok daha iyi bir prognoz anlamına gelir. 10. Yüksek vücut ısısı ve gece terlemeleri. Ateşi genellikle enfeksiyon belirtisi olarak düşünürüz. Peki ya vücut ısınız herhangi bir belirgin neden olmaksızın günler veya haftalar boyunca normalin biraz üzerinde seyrederse ve şiddetli gece terlemeleri yaşarsanız ne olur? Bazı kanser türleri iltihaplı veya bağışıklık tepkileri yoluyla iç termostatı yükseltebilir. Buna bazen tümör ateşi denir ve genellikle öğleden sonra veya akşamları ortaya çıkar. Hiçbir sebep yokken ter içinde uyanmak veya rahatsız edici derecede sıcak hissetmek daha fazla dikkat gerektirir. Gece terlemeleri hormonal değişikliklerle de ilişkili olabilir veya stresle bile ortaya çıkabilir. Ancak bunları iyi huylu bir şeye bağlayamıyorsanız, tıbbi bir değerlendirme planlamak akıllıca olacaktır. Sürekli düşük ateş veya tekrarlayan açıklanamayan terleme atakları, vücudunuzun size bir şeylerin yolunda olmadığını söylemesinin bir yoludur. Bu yüzden bunu görmezden gelmeyin. Her şeyi bir araya koymak, bu 10 işaretin ortak bir özelliğini fark etmiş olabilirsiniz. Net bir açıklaması olmayan değişikliklere dikkat etmenin önemi. Ve şimdi her zaman olduğu gibi yumuşak egzersizlerin önemini günlük olarak hatırlatıyoruz. Bunu izliyorsanız gününüzden bir an ayırıp refahınızı düşünmüşsünüz demektir ve bu harika bir şeydir. Bugün özellikle sevgili büyüklerimize nazik bir rehberlik ve cesaretlendirme sunmak istiyorum. Ancak bu hatırlatmalardan her yaştan insan faydalanabilir. Bunu yanınızda sizi biraz hareket etmeye, biraz nefes almaya ve bedeninizi küçük ve tutarlı yollarla beslemeye teşvik eden rahatlatıcı bir ses olarak düşünün. Başlamadan önce önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Herhangi bir yeni egzersiz programına başlamadan önce mutlaka doktorunuza veya güvendiğiniz bir sağlık uzmanına danışın. Vücudumuz eşsizdir ve bir kişi için işe yarayan şey bir başkası için işe yaramayabilir. Sağlık profesyoneli herhangi bir aktiviteyi kişisel ihtiyaçlarınıza göre uyarlamanıza ve güvenliğinizi sağlamanıza yardımcı olabilir.
Nazik ve dikkatli davranalım, daima bedenimizin bize ne söylediğini dinleyelim. Birinci, nazik hareketin önemi. Yıllar geçtikçe vücudumuzun değişmesi doğaldır. Eklem bölgelerimizin biraz daha sertleştiğini, kaslarımızın eskisi gibi tepki vermediğini veya dengemizin daha hassas hale geldiğini fark edebiliriz. Ancak bu değişimler bizi dolu dolu, neşeli hayatlar yaşamaktan alıkoymak zorunda değil. Fiziksel sağlığımızı korumanın veya iyileştirmenin en basit ve en etkili yollarından biri nazik ve tutarlı hareketlerdir. Egzersizi bir angarya olarak değil, kendi konforunuza ve refahınıza yaptığınız bir yatırım olarak düşünün. Hareket ettiğinizde eklemlerinizin yağlanmasına yardımcı olur, kaslarınızın çalışmasını sağlar ve hatta dolaşım sisteminizi uyararak oksijen açısından zengin kanı vücudunuzun en ücra köşelerine gönderirsiniz. Zamanla bu küçük çabalar, dolaptan bir bardağa uzanmak, bir şey almak için eğilmek veya sandalyeden kalkmak gibi günlük işleri daha kolay ve daha yönetilebilir hale getirebilir. Ancak sadece fiziksel faydalarıyla sınırlı kalmıyor, hafif egzersiz aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığı da destekliyor. Vücudumuzu hareket ettirdiğimizde stresi azaltmaya ve sakinlik hissini desteklemeye yardımcı olabilen iyi hissetme hormonları olan endorfinlerin salgılanmasını teşvik ederiz. Düzenli hafif hareketlerin zihninizi temizlemeye yardımcı olduğunu, daha iyi odaklanmanızı sağladığını veya çevrenizdeki dünyayla daha rahat hissetmenizi sağladığını fark edebilirsiniz. İkinci, küçükten başlayarak. Sandalye egzersizleri, geleneksel egzersiz rutinleri fikri gözünüzü korkutuyorsa endişelenmeyin. Kendinizi yoğun egzersizlere zorlamanıza veya vücudunuzu sınırlarının ötesine zorlamanıza gerek yok. Aslında sandalye egzersizleri başlamak için harika bir yol olabilir. İhtiyacınız olan tek şey destekleyici bir sırtlığa sahip sağlam bir sandalye ve etrafınızda biraz boşluk. Birinci oturma duruşu kontrolü. Ayaklarınız yere düz basacak şekilde rahat bir şekilde oturun. Başınızın üstünden sizi yavaşça yukarı doğru çeken bir ip hayal ederek omurganızı uzatın. Omuzlarınızı gevşetin ve ellerinizi kucağınıza veya uyluklarınıza koyun. Burnunuzdan derin ve sakinleştirici bir nefes alın ve ağzınızdan yavaşça verin. İkinci omuz ruloları, omuzlarınızı 5 kez küçük daireler çizerek yavaşça öne doğru yuvarlayın. Daha sonra sıkılıklarına dikkat ederek 5 defa geriye doğru yuvarlayın.
Yavaşça ilerleyin ve herhangi bir ağrı hissederseniz hareket aralığını azaltın veya dinlenmek için duraklayın. Üçüncü boyun germe, sırtınız hala dikken çenenizi göğsünüze doğru indirin. Boynunuzun arkasını hafifçe esnetmek için bu pozisyonu koruyun. Başınızı yavaşça nötr pozisyona getirin. Sonra başınızı sağa doğru eğin, kulağınız omzunuza doğru baksın, kısa bir süre bekleyin ve merkeze dönün. Sola doğru eğilip tutun ve merkeze geri dönün. Dördüncü oturarak yürüyüşler, vücudunuzun üst kısmını sabit tutarak sağ dizinizi yerden birkaç santim kaldırın, sonra indirin. Aynı şekilde sol dizinizi kaldırın, sonra indirin. Eğer yapabiliyorsanız bu yürüyüş hareketini her bacak için 5-10 kez tekrarlayın. İhtiyaç duyduğunuzda dinlenin ve nefesinizi düzenli tutun. Bu basit hareketler kaslarınızdaki ve eklemlerinizdeki gerginliği azaltmanıza yardımcı olurken, aynı zamanda vücudunuza uyum sağlamanız için nazik bir hatırlatıcı görevi görür. Hareket aralığınız dar olsa bile bilinçli ve istikrarlı bir şekilde hareket etmenin faydasını görürsünüz. Üçüncü, ellerinizi ve bileklerinizi unutmayın. Ellerimiz bir fincan çay doldurmaktan, bir gömleğin düğmelerini iliklemeye kadar günlük hayattaki sayısız iş için hayati öneme sahiptir. Yaşlandıkça parmaklarda ve bileklerde oluşan sertlik bu tür görevleri daha zor hale getirebilir. Ellerinizi ve bileklerinizi çevik tutmak için birkaç basit egzersiz. Birinci egzersiz, parmak esnetme ve uzatma. Ellerinizi yavaşça açın, parmaklarınızı olabildiğince açın. 1-2 saniye bekleyin. Ellerinizi yavaşça yumuşak yumruklara kapatın. Birkaç kez yumuşak hareketlerle tekrarlayın. İkinci bilek rotasyonları, kollarınızı önünüzde uzatın ya da daha rahat olacaksa dirseklerinizi bir masaya koyun. Ellerinizi hafifçe yumruk yapın ve bileklerinizi küçük daireler çizerek önce saat yönünde, sonra saat yönünün tersine doğru döndürün. Hareketi ağrısız bir aralıkta tutun. Üçüncü başparmak dokunmaları. Elinizi avuç içiniz size bakacak şekilde uzatın. Baş parmağınızı işaret parmağınıza hafifçe değdirin, sonra bırakın. Baş parmağınızı orta parmağınıza değdirin, sonra bırakın. Aynı işlemi yüzük ve serçe parmaklarınızla teker teker tekrarlayın. Her gün birkaç dakikanızı bu küçük bilinçli hareketlere ayırarak günlük hayatınızı kolaylaştıran el becerinizi ve konforunuzu koruyabilirsiniz. Dördüncü nefesin gücünü kucaklayın. Bu yumuşak egzersizlerden herhangi birini yaparken bilinçli nefes almanın gücünü asla hafife almayın.
Doğru ve düzenli nefes alıp verme, nazik hareketlerin faydalarını önemli ölçüde artırabilir. Burnunuzdan nefes alın ve ciğerlerinizi tamamen ya da sizin için rahat olduğu kadar doldurun. Ağzınızdan yavaşça nefes verin, içinizde tuttuğunuz gerginliği serbest bırakın. Derin nefes almak, vücudunuzun her yerine taze oksijen taşınmasına yardımcı olur ve her hareketin daha faydalı olmasını sağlar. Aynı zamanda zihninizi rahatlatan ve günlük endişelerinizi uzaklaştıran hafif bir dalga gibi sakinlik duygusunu da teşvik eder. 5. Hafif yürüyüşü keşfedin, mümkünse. Hareket kabiliyetiniz izin veriyorsa, kısa ve sakin bir yürüyüş ruhunuzu canlandırmanın ve kalbinizin biraz daha hızlı atmasını sağlamanın harika bir yolu olabilir. Bu, oturma odanızda yürüyüş, evinizin koridorunda yürüyüş veya hava uygunsa doğada veya mahallenizde keyifli bir yürüyüş olabilir. Yürürken sabit bir tempo ve duruşa odaklanın. Rahat bir hızda yürüyün. Gözlerinizi ayaklarınıza değil, ileriye doğru tutun. Her adımda topuktan ayak parmaklarına doğru yuvarlanarak hareketinizin ritmine dikkat edin. Eğer baston veya yürüteç kullanıyorsanız, güvenliğiniz için bunları kullanmaya devam edin. Önemli olan kendinizi çok fazla zorlamamak, bunun yerine vücudunuzu iyi hissettirecek ve canlandırıcı olacak şekilde nazikçe zorlamaktır.